Of, çok yoruldum. Ben birazdan doktora gideceğim ve kızım doğacak. Merhaba arkadaşlar. Barbie birazdan bebeğini doğuracak. Ben de yüzden ona hediye almaya geldim. Burada biberon var. <laughs> Biberon istemiyorum. Burada kıyafetler ama o kıyafet de istemiyorum. <gasps> Bebek arabası. Ama kız mı erkek mi bilmiyorum. Olsun, alalım. Oh, oh, oh. Merhaba Barbie, nasılsın? Bebeğin iyi mi? İyi, iyi. Barbie bak, bebek için ne aldım? Bebek arabası. Umarım kız olacak. Ah Zara, sanırım birazdan doğuracağım. Ah, bu sanırım başlıyor. Çabuk beni hastaneye bırak. Ne? Doğuruyor musun? Tamam, hemen hastaneye gidelim. Doktor, doktor, çocuk geliyor. Hadi odaya gir. Ben hazırım. Tamam Barbie.
Başlıyor, başlıyor.
Her şey iyi olacak. Ben en iyisi gideyim. Tamam, her şey iyi olacak. Tebrik ediyorum. Kızınız var. Ah, ne kadar tatlı. Şuna bak. Ay canım benim. Çok seviyorum seni. Barbie kız mı? Evet kız. Oh, iyi olmuş. Barbie sen hastanede 2 gün kalıyorsun. Ben de bebek için odayı hazırlayacağım. Tamam, kalacağım. Görüşürüz. Görüşürüz. Mağazaya gidiyorum. Çocuk için her şeyi almam gerek. Umarım bir şey unutmadım. Barbie'nin evi çok büyük. Ama odayı nereye yapsam? Barbie'nin yanında olması gerek bebek. O yüzden buraya yapabilirim. Şimdi onu boşaltmalıyız. Evet, artık bu koltuk gerek yok. Bu da gerek yok. Şimdi odayı temizleyelim.
Tamam, oda temiz, şimdi eşyaları düzleştirelim. Bu masa Barbie bebeğin bezini değiştirmek için. Bu bez çok önemli. Büyük paket. Yumuşacık bir halı, artık bebek istediği zaman yere gezerse soğuk olmayacak. Bu çok güzel, pembiş pembiş yumuşacık bir koltuk. Bu Barbie'nin odası. Şu çiçekleri alalım. Barbie bebekle yan yana yatacak. Burası Barbie'nin banyosu. Ben bebek için de küçük bir banyo aldım. Onu da şuraya koyalım. Ve tabii ki de eğlenceli olsun oyuncaklar. Ne kaldı? Heh. Mama sandalyesi. Mama sandalyesi mutfağa gidecek. Ve tabii ki de bebek için küçük şeyler aldım. Şampuan, 3 biberon, önlük ve oyuncak. 2 gün geçti ve Barbie bugün eve dönüyor. Umarım beğenir. Teşekkür ederim doktor. Görüşürüz Barbie. Umarım Zara her şeyi hazırladı. Barbie evi beğendin mi? Çok beğendim. Teşekkür ederim Zara. Görüşürüz arkadaşlar.